yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla Atatürkçü Düşünce Derneği Edirne Şubesi basın açıklaması düzenledi. seksen bir ilde ortaklaşa gerçekleştirilen basın açıklamasında konuşan Atatürkçü Düşünce Derneği Edirne Şube Başkanı Celil Özcan, Atatürkçü Düşünce Derneği Atatürk Cumhuriyeti'ni yeniden inşa etmek hedefine tüm üyeleriyle birlikte dinlenmeden yürümeye karar vermiştir dedi.
Cumhuriyet kazanımlarının yeniden hayata geçirildiği demokratik, laik, sosyal, hukukun üstünlüğüne ve yargı bağımsızlığına dayanan tam bağımsız bir Türkiye bırakmak zorundayız. Bu hedef bizim. Gençlerimizin dünüyle, bugünüyle gurur duyacakları, geleceğe umutla bakacakları, yurttaşı olmaktan onur duyacakları, yeniden hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım diye özgüvenle haykıracakları bir Türkiye'yi hep birlikte yaratmalıyız. Milli bayramlarımızı kutlamaya hiçbir kuvvet, hiçbir gerekçe, hiçbir durum engel olamayacaktır. Değiştirilen ve dönüştürülen yönetim sisteminde devlet kurumları artık şahıs kurumları haline getirilmiştir. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında bu tespitlerimizin ötesine geçeceğiz. Atatürk devriminin ve devrim kanunlarının gereğini mutlaka yapacağız.
A D D Edirne Şube Sekreteri Reyhan Güzel, Atatürk tarafından kurulan üç büyük milli kurumun şahıs kurumuna dönüştüğünü iddia etti. Güzel, siyasi iktidarın hedefinin Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu değerleri ve devrim yasaları olduğunu söyledi.
Cumhuriyetle elde ettiğimiz bütün kazanımlarımıza yeniden sahip olmak ulusal bir hedeftir. Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti'nin üç büyük milli kurumu vardır. Bunlar milli eğitim, milli savunma ve milli ekonomidir. Özellikle son on sekiz yılda Cumhuriyet'in milli olması gereken kurumları şahıs kurumlarına dönüştürülmüştür. Cumhuriyetle sorumlu iktidarın Atatürk'süz bir tarih oluşturma niyetini ders kitaplarından Atatürk'ün ve milli kahramanlarımızın isimlerinin silinmesinden anlıyoruz. Bilinmelidir ki Atatürkçü Düşünce Derneği Atatürk'süz sahte tarih oluşturma çabalarına izin vermeyecektir. Ulusal laik ve bilimsel eğitim sistemini yeniden oluşturmak boynumuzun borcudur. Atatürk Cumhuriyeti'nin milli kurumlarını hep birlikte inşa etmek tarihi bir sorumluluktur.
A D D Edirne Şubesi Başkan Yardımcısı Kamuran Aladağ da sağlık hizmetlerinin kurumsal bir hak olduğunu söyledi.
Devlet tarafından ücretsiz, nitelikli ve eşit bir şekilde sunulmalı ve giderleri genel bütçeden karşılanmalıdır.
Ancak sağlığa ayrılan bütçenin Diyanet İşleri Başkanlığı'na ayrılan bütçeden daha düşük olması ülkemizin sarsıcı ve acı gerçeğidir. Küresel salgın ile verdiğimiz mücadelede kapatılan ilaç fabrikalarımızın, araştırma enstitülerimizin eksikliği, sağlıkta dönüşüm adı altında sağlık hizmetlerinin kamusal hizmetin dışına çıkarılarak piyasa koşullarına terk edilmesinin sonuçları tüm yakıcılığı ile karşımıza çıkmıştır. Atatürk'ün Cumhuriyet hükümetinin başlı başına bir esas olarak başarıyla izlediği sağlık savaşına gittikçe araçlarını arttıran bir genişlikle devam olunması gerekir ve önemlidir. Sözlerini rehber alarak halkçı bir sağlık sistemini kurmak, Cumhuriyet'in ilk yıllarında olduğu gibi araştırma merkezleri kurarak kendi aşımızı ve ilacımızı üretmek Atatürkçü düşüncenin gereğidir.